Hepinize merhaba arkadaşlar. RAVZANIN ETKİNLİK Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yaptıklarımı size tanıtacağım. Neler yaptım? Şöyle bir göstereyim. Bir tane şöyle bir şeyimiz var. Squish'imiz. Apple, apple, elma yani. Elma ve şeftali herhalde. Ee, sonra çilek, strawberry, çilek. Burada Hello Kitty kartlarımız bir sürü. Şu tek şu Hello Kitty kartı değil. Bunu böyle normalce yaptım işte. Böyle de böyle bir kızımız var. Bunun kıyafetlerini falan giydireceğiz. O zaman hadi geçelim. Ee, ilk olarak şöyle ben bir squishlerimizi tanıtmak istiyorum. Ama en güzeli bence bu oldu. Baksana. Baksanıza yani. Elma falan var böyle. Arkasını bile yaptım. Çok güzel. Seviyorum elma yazıyor. Burada da bir şey yazıyor ama bunu bilmiyorum. Böyle ayıcık var. Yıldız var. Elma var. Burada da gene aynısı. Yıldız, elma, ayıcık. Çok güzel. Bayılıyorum. Bunu yalnız ben çok uğraştım. Kuru boyayla yaptım bunu. Sonra bunu böyle böyle bir squish'imiz var. Ee, burada gene aynı ayıcık var. Birisi birisi böyle çileğin içinde. Birisi de kirazlı. Strawberry yazıyor. Burada ünlem falan var. Sarı ünlem. Sonra burada pamuk şeker var. Mavi pamuk şeker. Çilek var. Burada da yummy ama yum yazıyor. Sonra burada yıldız var yine. Yıldız var. Arkasında pasta var ve gene öndeki gibi. Şimdi ben şu, şu kızı yapmak istiyorum. Şimdi bunları skater'a çıktısı aldık. Şimdi ben en güzelini giydireceğim. Çünkü o zaman çıkmaz bazıları. Ben şimdi şunu alayım. Açıyorum. Açtım. Şöyle. Evet. Şimdi bunu kızımıza giydirelim. Çünkü bunlar yeni çıkmayacak. Aa, çıkıyor. Evet çıkıyor. Güzel. Ee, şimdi ayakkabısı hangi ayakkabısı olsun? Şu ayakkabısı olsun. En güzelleri. Bir seçiyorum. Evet yapıştırdım. Böyle. Kızımız böyle oluyor. Şimdi kuleresini açalım. Diyorum ama. Hı, böyle çok tatlış. Kulesini şöyle kızımıza şuraya yapıştıralım. Tamam. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Şimdi öbür kombinimizi deneyelim. İnşallah çıkar. Çıkıyor. Çok şükür. Çok endişelenmiştim. Bir şapkamız var. Koyun mu keçi mi bilmiyorum ama. Ay çok tatlış oldu. Ters yapıştıralım. Olsun. Şimdi şöyle bir kıyafetimiz var. Yine üstünde koyun var. Tamamdır. Açtım. Açtım. Hadi bakalım yapıştıralım şimdi.
Şöyle de. Şimdi bir tane ayakkabısı kaldı. Şunu da çıkartalım şöyle. Şöyle keçili bir şey. Keçili bir ayakkabılı. Terlik mi bilmiyorum ama. Ay bu daha güzel oldu. Ay çok güzel oldu. Dur şu şapkasını ters yapıştırmışsın. Şöyle. Şunu şöyle yapıştırayım. <gasps> Arkadaşlar aşırı tatlı oldu. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bir son olarak böyle. Şimdi Hello Kitty kartlarımıza bakalım. İlk şu en kötüsüne bakalım. Böyle ikiye de bağımlısı. Böyle kurdele var, kart var. Pembe pembe. Ben pek sevmedim. Hello Kitty falan yok. Sade. O yüzden bunu sevmedim. Sonra hmm, hangisini göstersem? Bunu sevmedim. Böyle gözü çok koyu oldu. Gözünü yapamadım. Normalde favorilerimden biri olacaktı. Ama olmadı. Neyse bunu da kenara alalım. Şimdi bu kaldı. Böyle. Böyle bir Hello Kitty. Hello Kitty yazıyor burada. Yine arkası bu şekilde. Ha, bir de şunun arkası da böyleydi. Bunun arkası böyleydi. Bunun arkası böyle. Önü de böyle. Şaşırmış bir Hello Kitty ama bu çok iyi. Sonra şöyle bir var. Ayıcık tutuyor Hello Kitty. Gene Hello Kitty yazıyor. Gene Hello Kitty yazıyor. Ayıcık var. Hello Kitty ile gidiyor beraber. Bir yere gidiyor bilmiyorum ki. Herhalde tatile gitmişler. Arkası da böyle. Hmm. En son favorimi göstereceğim ve böyle bir. Bu ikinci, buna bayılıyorum. Bu çok iyi. Bir Hello Kitty kafası. Çok güzel. Sonra çok güzel bir tane Hello Kitty'miz var. Hello Kitty, Hello Kitty'nin üstüne çilekler yağıyor yavaş yavaş. Hello oluyor. Benim yani pembem yok marker olarak. Tek şu var. Bendiğimde o. Zaten bunlar var. Tamam. O zaman hepsi bitti mi ya? Hepsi bitti, altı tane. O zaman kapanışa geçelim. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.